Merhabalar. Şimdi size şimdiye kadarki sürpriz yumurtalardan çıkan bazı güzel oyuncakları göstereceğim. Önce şunu anlatayım. Ben yedi yaşında falandım. İstanbul'da oturuyoruz o zaman. Şimdi Ankara'dayım. İlk Toto çıkmıştı sürpriz yumurta. yedi yaşında falanım ben de. Babama dedim, baba Toto çıkmış. Televizyonlarda izledik falan. Bir tane alalım, bir tane alalım, bir tane alalım. doksan yedi yılı falan işte. Şu an otuz beş yaşındayım ben. Hala da bu sürpriz yumurta hastalığım var. Gittik. Bağcılar'dan çiftliğe kadar yürüdük. Bir tane Toto aldık. Babam dedi eve gidince açalım. Geldik eve. Böyle heyecanlıyım. Çikolata falan umurumda değil. İçinden çıkacak olan oyuncak beni alakadar ediyordu. Eve geldik. Açtım. İçinden bildiğiniz hesap makinesi çıktı. Pilli. Böyle küçücük bir şeydi. Şu kadar bir şeydi ya. Hiç unutmam o günü. O günden beri de şimdi de oğluma alıyorum. Yani aslında kendim merak ediyorum ne çıkacak diye. Evet, şimdi çıkanların güzel olanlarını şuraya dizelim. Bu pelikan. Bu Kinder'den çıktı. Neresi oynuyordu bunun? Evet, kafası şöyle oynuyor. Bu bir. Yani güzel olanları ayırıyorum buraya. Şu iki. Görüyor musunuz arabayı? Amortisörlü. Önünde bantları falan vardı ama Alparslan kaldırmış. Şurası da ağzı açılıyor. Kaputu. Evet. Bu iki. Bu da diğer araba. Gördüğünüz gibi bunun da kaputu açılıyor şöyle. Hem de aynı zamanda şöyle amortisör sistemi var. Yaylanıyor. Bu üç. Bu neydi bunun adı ya? Unuttum bak. Değişik bir ismi vardı ya bunun. Kaplumbağa değil ama. Hmm, bu dört. Bu horoz. Çok güzel değil ama güzel. Şu tavşan. Dört parçadan oluşuyor. Şu değişik bir şey. Dünkü Gold'dan çıktı. Şu delikten bakıp çevirdiğinizde orta sabit, kenarları çevriliyor, böyle dönüyor. Çok güzel bir şey. Bu. Şu dinozor. Şu baykuş çok hoşuma gitti. Şuradan çeviriyorsunuz. Kafası dönüyor sadece. Görüyor musunuz? Kafa üç yüz altmış derece dönüyor. Bakın. Kanatları da dönüyor da. Asıl odak noktası kafasının üç yüz altmış derece dönmesi.
Kaç oldu unuttum. Şundan bir tane daha çıkmış Pelikan'dan. Yamulmuş bu da. Evet. Kaplumbağadan bir tane daha. Garetta Garetta ya. Kaplumbağa değil. Şimdi geldi aklıma. Bunun da yayı bozulmuş. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şu fil çok gerçekçi. Bunun da kafası dönüyor. Kafası mıydı? Yok, dönmüyormuş, pardon. Bunu da buraya koydum. Şu gergedan çok gerçekçi. Başka şu ceylan çok gerçekçi. Pelikan'dan bir tane daha çıkmış. Ee, şu kedi küçük ama acayip tatlı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da dinozor türü herhalde. Kedi var. Ankara kedisi. Yeşil ve mavi gözlü. Evet, bir fil daha. Aynen bu filin boy şeyini kırmış mı? Hortumunu? Yo. Bunun kafası dönüyordu. Ben öbürüyle karıştırdım. Bu. Şu köpek çok değişik. <laughs> Vücut küçük. Kafa büyük, aynı benim gibi. Başka deniz anası falan filan var. Ama en güzelleri bunlar. Şu tospik de çok güzel. Anahtarlık gibi. Ha, şunları unuttuk. Şunlar. Şimdiye kadarki sürpriz yumurtalardan çıkan en güzel oyuncak bence bu. Kafası dönüyor. Kolları hareket ediyor. Ve bu sürpriz yumurtadan çıktı ya gerçekten de. Acayip güzel. Ondan bir tane daha vardı ama şu an aha burada. Bu da yeşil olanı. Gördüğünüz gibi. Başka. Şunun nereden çıktığını tahmin edebilirsiniz. <laughs> Kinder. Evet, başka göstermeye değecek başka yok. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.